Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bahçe sulama sistemlerinde kullanılan malzemelerden bahsetmek istiyorum. Özellikle popup olarak isimlendirilmiş fıskiyeler ve fıskiyelerde kullanılan şu gördüğünüz nozullardan bahsedeceğim. Bir bahçenin sulama sistemini gerçekleştirmek için aslında öncelikle dikkat etmeniz gerekli olan konu bahçenin şekli ve bu şekle göre kullanacağınız e, nozullardır. Piyasada doğrudan bir popup e, fıskiye aldığınız zaman üzerinde standart nozulla birlikte geliyor bunlar. Her zaman bu nozul sizin ihtiyacınızı karşılayamayabilir. Mesela e, sulamak istediğiniz yer dardır, geniştir, yuvarlaktır. Buna uygun şekilde nozul seçimi yapmanız lazım. Peki bu nozul seçimini yapmazsanız ne olur? Yani efektif bir şekilde sulama yapmadığınız için bazen su sulamak istediğiniz yerin dışına çıkacağından dolayı e, ihtiyacınız olandan daha fazla su kullanmış olursunuz. Bu yüzden e, tasarımı gerçekleştirirken ne tür nozulların olduğunu ve bu nozulların da nasıl kullanılması gerektiğini e, bilmenizde fayda var. Yok, eğer ben bunu kendim yapmak istemiyorum, işte bu işleri bilen birisine yaptırmak istiyorum <laughs> derseniz de o da sizin tercihiniz. Ben kendi işimi daha çok kendim yapmak istediğimden dolayı ve aslında pek çok şeyde yeni öğrenmekten hoşlandığımdan dolayı e, nozul seçimlerini kendim gerçekleştirdim. E, şimdi arkadaşlar tabii bu nozul çeşitleri dört tane değil, e, onlarca nozul çeşidi var. E, piyasada şu anda iki ayrı büyük firma var. Bunlardan bir tanesi e, Rainbird ve e, Hunter firmaları. Bu iki firmanın birbirlerine benzer nozulları mevcut. E, ben e, Rainbird firmasına ait olan dört ayrı nozul kullandım. Ve şimdi size bu nozulların nasıl ayarlarının yapılması gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Hazır mıyız? Haydi bakalım. Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz e, standart popup fıskiye ile birlikte gelen e, nozul. Bu nozul arkadaşlar üç yüz altmış derece e, ayarlanabilen, e, üç yüz altmış derece püskürtebilen e, bir nozul. Şimdi bunun üzerinde bakın şurada e, bunun püskürtme başlangıç noktasını görüyoruz. Bakın. Şimdi bu püskürtme başlangıç noktasından itibaren bunu biz kademeli olarak üç yüz altmış dereceye kadar ayarlayabiliyoruz. Bu ayarlama işlemini arkadaşlar şu gördüğünüz üst taraftaki tırnaklı bölmeyi sağa sola hareket etmek suretiyle gerçekleştiriyoruz. Yani bunu biz e, pop-up'a taktıktan sonra e, takılı vaziyetteyken ayarlama yapmamız lazım. Ama e, dilersek tabii şimdi şuradan da, yani bu gösterdiği yerlerden de ayarları yaklaşık olarak yapabiliriz. Benim tavsiyem, üstünüzü başınızı ıslatmak istemiyorsanız şu sol tarafı bahçenizin durumuna göre başlangıç noktası neresi gelecekse oraya yerleştirmeniz ve yaklaşık olarak bir ayar yapmak suretiyle bunu yerleştirmeniz. Şimdi bir de bunun içerisinde küçük bir vida var. Bu vidayla da atım mesafesini ayarlıyorsunuz. Yine bence tavsiyem bunu sağa doğru tamamen kapatmak suretiyle kapatın. Çünkü yine üstünüzü başınızı ıslatmayın. Yavaş yavaş açmak suretiyle bahçenizin durumuna göre, yani nereye kadar sulamasını istiyorsanız o mesafeyi ayarlayabilirsiniz. Bir de bunun üzerinde dikkat ederseniz bakın on beş diye bir şey var. Bunlar atım mesafelerini gösteriyor. Eğer bahçenizdeki <clears throat> borularda uygun basınç varsa buradaki mesafelere göre, yani on beş dediği burada aslında on beş fit demek. Farklı farklı mesafede olanları da var. Siz daha profesyonel bir tasarım yapmak istiyorsanız on beşini seçebilirsiniz. onunu, on ikisini, daha küçük versiyonlarını da seçebilirsiniz bunu.
Bu kapalı ya, aslında su var, basınç olduğu için yukarıda. Şimdi bakalım bunun başlangıç noktası daha önce size gösterdiğim gibi şurası olduğundan şu tarafa doğru arkadaşlar e, sprey çalışmaya başlayacak. Biraz fazla gibi geldi bana. Dolayısıyla gövdeyi çevirmek suretiyle daha düz bir vaziyete getirmiş oluyoruz. Şimdi şunu biraz açalım. Bakalım ne kadarlık yöne e, su fışkırtacak. Biraz açıyorum şöyle. Evet. Şu anda kırk beş derece gibi aslında. Fakat şöyle üstteki e, tırnaklı yerden çevirmek suretiyle bunun açısını değiştirebiliyoruz. Daraltıp açabiliyoruz. Bu arkadaşlar size bahsettiğim gibi üç yüz altmış dereceye kadar e, su fışkırtabiliyor. Bu nozzle'ın dezavantajı nedir? Bu nozzle düz bir şekilde sulama yapıyor. Bunun yanında alt kısmına herhangi bir su vermiyor. Dolayısıyla bu nozulu kullanarak e, sulama sistemi tasarlayacaksanız e, diğer nozulun e, suyunun fışkırttığı yeri burayı kap örtecek. Yani buraya su gelecek şekilde e, mesafesini ayarlamanız gerekiyor. Tamam mı? Evet, bu bence birazcık daha arttırırsak yeterli olacaktır. Şimdi tabii rüzgarlı olduğu için ortam, e, rüzgarlı havada bence tavsiyem ayar yapmamanız, hatta sulama bile yapmamanız. Şimdi e, diğer nozulları göstereyim ben size.
Bu düz standart gelen nozul idi. Bakın bu da aslında şöyle bir şey. Bunlar VAN serisi nozul diye geçiyor. Şu da H E VAN diye geçiyor arkadaşlar. Dikkat edersek arasındaki fark e, şuraların e, tırtıklı bir şekilde olması. Bu neyi sağlıyor arkadaşlar H E Van'lar? E, e, fıskiyenin dip kısmına da e, su verebiliyor bunlar. Fakat tabii çizgi çizgi veriyor. Yani bence eğer e, düzgün bir sulama istiyorsanız e, şu modeli tercih edebilirsiniz.
Şimdi ben size bir başka e, çeşit daha göstereceğim. Bunun tam adını bilmiyorum ama üzerinde S S T yazıyor. Bakın şu. Tamam mı? Bu S S T yazıyor. Peki bunun özelliği ne? Bakın şu tırnaklar bunun nerelere su verdiğini gösteriyor. Bu sabit. Bunun sadece e, su püskürtme mesafesini değiştirebiliyorsunuz ama su püskürtme biçimini değiştiremiyorsunuz. Yani şu anda gördüğünüz şekilde bu yüz seksen derece e, sulama yapabiliyor. Bir de bu yüz seksen derece yapıyor ama e, bu e, daha çok dar kısımlarda, yani mesela bir metre civarında, elli santim civarında e, bir yeşillik alanınız var. E, oraya uygun şekilde kullanacağınız e, nozul bu arkadaşlar. Bunun her iki tarafından su çıkıyor. E, sadece her tarafından su çıkmıyor fakat sabit. Şimdi ben bunların da size e, ne şekilde e, su püskürttüklerini göstereyim. Bu arada arkadaşlar başlığın nasıl e, değiştirildiğinden de e, bahsetmiş olacağız. Şu şekilde tırnağınızla yukarıya doğru çekebilirsiniz arasından. Bakın çektik bunu, tamam mı? Bu yaylı bir sistem. Yani basınç yoksa geriye doğru kendisini itiyor. Dolayısıyla bunu şöyle birazcık tutuyorum açmak için. Alttaki tırnaklı yerden sola doğru çevirmek suretiyle bunu açıyorum. Bunu açtık ve yerine yenisini, yeni modelini takıyoruz. Evet. Tamam. Bunun başlangıç noktası burası. Bakın şuradan gözüküyor. Yine bunu şu şekilde çevirmek suretiyle başlangıç noktasını değiştirelim. Hop ki e, boşa su gitmesin. Su ne kadar açık onu da bilmiyorum. Bunu biraz kapatalım. Şimdi suyu bir açayım ben. Bakalım nereleri püskürtecek. Şu şurada dursun. Ha, bir saniye. Bunun ben yalnız filtresini koymayı unuttum. Gerçi şöyle bir şey. E, onu daha sonra değiştireyim ben. Şimdi size sadece göstereyim ben. Oo. Ne yaptık böyle? Evet arkadaşlar, kapatayım derken çok fazla sıktırmışım. Bu sefer de tabii dengesiz oldu. Şimdi bunun kafası çıktığı için bunu çıkartma şansımız yok. Bu sefer şunun arkadaşlar alttaki e, büyük parçasını çevirmek suretiyle çıkartmamız lazım. Bunu şöyle arkadaşlar bir karga burun yardımıyla büyük e, şöyle açabiliriz. Evet. Çevirdik.
Ama bu yaylı bir sistem. Şu şurada dursun. Şu yayımız da burada dursun. Evet. Şunu aldık. Heh. Şimdi tekrar bunu buradan açmak suretiyle yerinden söküp yenileyip takalım. Bu benim hatam oldu. Çok fazla sıkıştırmışım çünkü. Evet arkadaşlar, ben tekrar bunu e, taktım. Şimdi önce bir şu yayı takalım. İçine bunu yerleştiriyoruz. Hatta şöyle koyuyoruz. Kafasını takıyorum. Çıkartmışken şöyle bunun filtresini de takalım. Evet. Şimdi bunu şöyle yerleştirelim. Şöyle. Şundan, şuradan neden? Heh, tamam. Güzeldiği gibi. Şimdi e, dikkat ettiyseniz bunların püskürtmeleri, bakın şöyle elimi altına tutuyorum. Bu alt taraflarda ıslanıyor. Yani bu e, H E bir modelleri bu şekilde alt kısımlarını da ıslattığı için daha efektif. Şimdi e, kenar fıskiyesi için burayı e, kullanamam. Bu çünkü e, iki tarafa su püskürtecek. Buraya değil de şunu kullanacağım. Burada göstermeye çalışacağım ben size. Tamam arkadaşlar. Şimdi değiştiriyorum şimdi. Şöyle çıkarttım. Altından açtım. Ve yenisini taktım. Şöyle baktığım zaman şu şekilde çevirmem lazım. Evet. Hatta size şöyle göstermek için. Evet. Şuradaki çentiklerin nereye su püskürttüğünü gösteriyor demiştim size. Şimdi şuradan şu ön tarafa doğru yapacak püskürtme işlemini. Açayım ve göstereyim size.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece iki tarafa püskürtüyor. Birazcık da ön tarafa püskürtüyor bu. Bu sabit. Bunun sadece e, su miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yani mesafesini azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yönüyle ilgili herhangi bir değişiklik yapamazsınız. Bu genellikle işte dediğim gibi böyle ince uzun e, çim sahalarda kullanılabilir. Evet. Bir de arkadaşlar şöyle bir nozul çeşidi var. E, rüzgar çıktı. Belki hani e, seste bir problem olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi e, bu da çok süper bir tasarım. Bu döner başlıklı arkadaşlar. E, yani bu döner başlık dediğimiz bu e, sıfır ile iki yüz yetmiş derece arasında e, su püskürtebiliyor. Bir de bunların üç yüz altmış derece püskürtebilenleri var. üç yüz altmış derece püskürtenler sabit üç yüz altmış. Tamam mı? Başka bir açı değeri yok. sıfır iki yüz yetmişler ise sıfırdan iki yüz yetmişe kadar açı değerleri değiştirilebiliyor. Tamam mı? Ee, bu da döner başlıklı bir şekilde e, suyu püskürttüğünden ve aynı zamanda da e, ne kadar fark edebilir misiniz bilmiyorum da buradaki izler derinlikleri farklı. Tamam mı? Dolayısıyla yakından uzağa doğru tüm alanları e, sulayabiliyor. Şimdi e, bunu bir takalım. Bakalım nasıl olacak. Bir de bunu görelim. Evet, ters tarafa yalnız. Bu tarafa değil. Şimdi bunun da başlangıç noktası sabit. Dolayısıyla şöyle çeviriyorum bunu. Evet. Şimdi bunun açısını nasıl değiştiriyorum? Şu sarı kısmıyla arkadaşlar açıyı değiştirebiliyorsunuz. Tamam mı? Şöyle hafif bastırıp çevirince açı değişiyor bakın. Şöyle bastırıp çeviriyorum. Bak daralttık iyice. Şöyle bastırıp hafifçe genişlettiğim zaman da şöyle açtım. Bakın yarım yaptım ve bir daha çevirdiğim zaman kırk beş derece yaptı. Suyun e, debisini ayarlıyorum. Şu alt kısmındaki tırnaklı yerden e, saat istikametinin tersi yönünde kısılıyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle açtım. Bunun nasıl çalıştığını da göstereyim ben size. Evet. Şimdi bu başlık kısımlarındaki püskürtme yerlerine bakarsanız arkadaşlar bakın. Mesela şunlar e, şu yakın yeri. Bunlar daha uzak, orta mesafe, daha uzak mesafe. Yani e, bu püskürtülen her bir e, çizgi farklı mesafelere gidiyor arkadaşlar. Tamam mı? Hepsi aynı değil. Tasarımı o yüzden çok güzel. Yani yakın mesafeden en uzak mesafeye kadar püskürtme işlemleri gerçekleştirilebiliyor.
Bu da R modeli. Bu tabi e, diğerlerinden ücret olarak daha e, fazla. Yani şöyle düşünün. Bu pop-up'ın kendisi yüz lira. Şu iki yüz yirmi lira sadece başlığı.
Evet değerli dostlar, pop-up'larda kullanılan e, nozzle fıskiyelerden bahsettim. E, umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.